Bayramınız kutlu olsun. Size sağ olun.
Büyük zaferle noktalanmasının ardından Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Türk milletinin tabiat ve şiarına en uygun idare Cumhuriyet idaresidir diyerek ilan ettiği, atalarımızdan ulusumuza kalan en büyük miras ve vazgeçilmez bir ulusal değer olan Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümünü hep birlikte büyük bir coşku ve gururla kutluyoruz.
Şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Söz konusu vatansa gerisi teferruattır.
Gerekçesi, amacı ve yöntemi belirlenmiştir. Mustafa Kemal Paşa'ya göre yol haritası bellidir.
Bu hazırlık yapılırken Erzurum'da Doğu illerindeki halkın haklarını korumak için neler yapılabileceğini görüşmek üzere bir kongre daha toplandı. Erzurum Kongresi'nde yurdumuzun bir avuç toprağından dahi vazgeçilemeyeceği tüm dünyaya ilan edilmiştir.
Halk, Anadolu ve Rumeli'de işgal kuvvetlerine karşı direniş gerçekleştirmek amacıyla çeşitli cemiyetler kurmuştur. Bu cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti çatısı altında birleştirilmiş ve milli mücadele tek bir merkezden yönetilmeye başlanmıştır. Görüşmelerin yedi gün sürdüğü Sivas Kongresi'nde en hararetli tartışmalar manda konusu görüşülürken olmuştur. Mustafa Kemal Paşa'nın konuşmasında
Esir bir milletin çocukları olarak yaşamak yerine efendice ve kahramanca ölmek elbette ki tercih edilir.
cümlesi delegelerin son kararını vermesini sağlamıştır. Yahya Kemal Beyatlı çeşitli gazetelerde milli mücadeleye destek veren yazılar yazmıştır. Vatan ve hürriyet şairi Namık Kemal ise isyanını şu şekilde dile getirmiştir.
Vatanın bağrına düşman dayasın hançerini. Bulunur kurtaracak bahtı kara maderini.
Halk akın akın meydanlara koşuyordu. Kısa zamanda binlerce vatansever vatandaş toplanmıştı. Kürsüde bir kadın, esir olmayan Türk'ün sesini cihana haykırıyordu.
Millet namına ecdadımızın bizi seyreden ruhlarına yemin ediyorum. Bugün kolları kesilmiş olan Türk'ün kalbi eski cesaret ve şecaatini kaybetmemiştir. Yemin ediyorum ki sancağımıza, tarihimize hıyanet etmeyeceğim.
Allah'a, Hakka, milletlerin ilahi hakkına dayanan Türk milleti, bütün Müslüman ve Türk dünyasına ilan ediyorum. Davamızı ilan ediyorum.
Yiğit soylum, yerin bildin, boyun büktün doğruldun. Atan sana mihman olmuş, sen layık ol seymenim.
Merhaba Efeler.
Sağ ol paşam.
Efeler, niçin buradasınız?
Paşam sizi görmeye, bu vatan için ölmeye geldik.
Fikrinizde sabit misiniz?
Andolsun, andolsun, andolsun.
Var olun Efeler.
Sağ olun paşam.
Hayırlı olsun. Tüm cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir makam, hiçbir kuvvet yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır. O da milli egemenliktir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Yürür Mustafa Kemal'im elinde ışık. Milletinin önünde Mustafa Kemal Paşa. Ölmez liderimizsin. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa cepheye giderek durumu yerinde gördü. Ve o tarihi emrini verdi.
Birdenbire beş adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. Saati sordu. Paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu. Ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı.
Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Ey yükselen yeni nesil! İstikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk. Onu yaşatacak ve yüceltecek olan sizsiniz.
İşte Cumhuriyeti biz böyle kurduk.
Önde Türkiye Cumhuriyeti'nin önderi, arkasında binlerce gönüllü rehberi. Kurtardık ellerinden.
Çanakkale, Afyon, İzmir'i.
Cumhuriyetimiz böyle kazandı.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
Atalarımızın bizlere mirası olan bu büyük eserin her yönüyle geliştirilmesi, Atatürk'e ve onun inkılap arkadaşlarına borçlu olduğumuz kaçınılmaz bir görevdir. Cumhuriyet kuşakları bu görevin bilincinde kendilerine bırakılan emaneti daima koruyacaklar. Türkiye Cumhuriyeti'ni büyük önderin çizdiği yolda ebediyen yaşatacaklardır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu inançla söylemiştir şu sözleri.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır.
Tekirdağ İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Jandarma Asayiş Komando Tabur Komutanlığı'na bağlı kahraman komandolarımız geçişlerini yapmaktadırlar. Geliyor jandarma komandolar. Korku bilmez dağların yiğidi. Titretir haini kaplanların sesi. Madalya gibi duruyor başında kahramanlık timsali mavi beresi.
Harekat harekat! Harekat harekat! Şanlı özel harekat! Şanlı özel harekat! Cihandır hedefimiz! Cihandır hedefimiz! Bayrak duruşumuz! Bayrak duruşumuz!